Merhaba arkadaşlar. Tokat Mem TV kanalına hoş geldiniz. Daha önce sizinle Milli Edebiyat döneminin özelliklerini, Milli Edebiyat dönemi şiir bilgisini ve Milli Edebiyat döneminin temsilcilerini görmüştük. Bu dersimizde Milli Edebiyat döneminde roman bahsini işlemeye çalışacağız. Milli Edebiyatın ana ilkesi olan halka doğru ilkesine uygunluk roman türünde kendini gösterir. Hatırlarsanız daha önceki edebiyat topluluklarından farklı olarak Milli Edebiyat dönemi sanatçıları edebiyatı halkın faydasına, toplum faydasına ve yapmak istiyorlardı. Bunun için bütün kaynaklarını halktan alıyorlardı ve memleketten. Bütün bir memleket coğrafyası romanlarda mekan olarak tercih edildi. Dikkat edin, Servet-i Fünun'da hatırlayın İstanbul ve çevresi anlatılıyor ve mümkünse yüksek zümre bir edebiyatı yapılıyordu. Kahramanlar ve konular tamamen üst seviye insanların hayatlarını ele alıyordu. Milli edebiyatçılar artık bizzat Anadolu coğrafyasında mekanı kullandılar ve dikkat edin eserlerinde her kesimden insanı, özellikle köylerde ve taşrada yaşayan insanlarımızı romanlarda konu etmeye başladılar. Yani edebiyatımız Milli Edebiyat döneminde bir amaç olarak Anadolu'ya ve memleket insanına açıldı arkadaşlar. İşte bu açılım bizim karşımıza köy gerçeğini getirdi. Köy gerçeği ön plana çıkartılmış, kırsal kesimdeki insanın hayatı eserlere yansıtılmıştır. Belirleyici olarak toplumsal sorunların işlenmesinin yanı sıra, arkadaşlar dikkat edin, Milli Edebiyat döneminde roman yazan sanatçılarımız özellikle toplumsal sorunları işliyorlar. Ayrıca kadın erkek ilişkisi, özgürlük övgüsü, çeşitli düşünce akımları ve yine önemli arkadaşlar, ulusal kurtuluş mücadelemiz mutlaka geniş bir şekilde yer almıştır. Hatta şöyle diyebiliriz, Milli Edebiyat dönemi romanları 1. Ulusal kurtuluş mücadelemizi, 2. Yaşanılan toplumsal sorunları özellikle romanlarında işlemişlerdir. Milli Edebiyat romanının özelliklerini size bir soruda soracaklarsa toplumsal sorun ve ulusal kurtuluş mücadelesi mutlaka içinde sorunun yer alacak. Ayrıca yanlış batılılaşma ve kültürel yozlaşma. Yanlış batılılaşma ile birlikte gelen kültürel yozlaşma ta Tanzimat'ın ikinci döneminden, Servet-i Fünun döneminden itibaren romanlara zaten konu olmuştu. Bu durum demek ki Milli Edebiyat döneminde, Cumhuriyet'in kurulduğu zamanlarda da devam etmiş ki romanlarda, eserlerde işlenmiş diyoruz arkadaşlar.
<clears throat> Memleket gerçeklerini yansıtmayı amaçlayan milli edebiyat gözlemin gerçeklerinden yararlanmış. Evet, realizmden hatırlayın. Zaten gerçekleri anlatanlar mümkünse gözlemden faydalanıyorlardı. Milli edebiyatçılar memleket gerçeklerini anlatıyorlarsa o zaman mutlaka gözlemden faydalanacaklar. Realizmin ve naturalizmin etkisi görülür. Zaten burada söylüyor. Eğer gerçekler anlatılıyorsa realist, bütün doğallığıyla anlatılıyorsa naturalist yaklaşımdan faydalanacak. Milli edebiyatçıların amacı eserlerde konuşma dilini, mümkünse Türkçeyi kullanmaktı. İşte konuşma diliyle, kısa cümlelerle eserler yazılmış. Genel olarak başarılı eserler verilmiş. Bizim roman serüvenimiz, batılı anlamda roman serüvenimiz Tanzimat'la başlayıp günümüze kadar gelmişti. Milli Edebiyat dönemine gelindiğinde artık nitelikli eserler verilebiliyordu. Yani roman tekniği gelişmişti. Milli Edebiyat döneminde roman alanında belli en ünlü temsilciler, iz bırakmış temsilciler Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin ve Refik Halit Karay. Yakup Kadri Karaosmanoğlu 1889 yılında doğmuş, 1974 yılına kadar yaşamış. Bakın uzun bir hayat. Önce Fecri Ati'ye, sonra Milli Edebiyatçılara katılmış. Hatırlarsanız Milli Edebiyatçıların çoğu Fecri Ati'den, Fecri Ati dağılır dağılmaz hemen Milli Edebiyat'a geçmişlerdi. Cumhuriyet döneminde de eserler vermiş. Sadece Milli Edebiyat dönemiyle sınırlı değil arkadaşlar. Adamın yaşına bakın. Uzun süre yaşadıysa Cumhuriyet döneminde de edebiyatın içinde. Roman, hikaye, anı, mensur şiir, deneme ve makale türlerinde eserler vermiş. Mensur şiir ilginçtir. Halit Ziya Uşaklıgil'de duymuştuk. Mehmet Rauf'ta duymuştuk. Milli Edebiyat döneminde de işte Yakup Kadri de mensur şiirler yazmış. Yakup Kadri'nin özellikle roman alanındaki çıkışı bizim edebiyatımızda köşe taşlarından biri olmasını sağlamıştır arkadaşlar. Yakup Kadri ne yapmış? Başarılı bir gözlem yeteneğiyle güçlü bir realizm. Bakın, Milli Edebiyat romanının özelliği oydu zaten. Realist yaklaşımlar, realist bir bakış açısıyla eserlerini yazıyorlardı ve realist gerçekleri anlatıyorlarsa zaten gözlem mutlaka olması gerekiyor. Sağlam bir tekniği varmış. Yakup Kadri'yi kalıcı kılan özelliklerden birisi. Karakter canlandırmada çok başarılıymış. Tema olarak Türk toplumunun yaşam tarzı ve sorunlarını işler. Burayı işaretlemekte fayda var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Türk toplumunun yaşamını ve sorunlarını eserlerinde bilinçli olarak işlemiştir arkadaşlar. Hatta Yakup Kadri Karaosmanoğlu için derler ki, eserlerini belli bir düzen, belli bir plan, belli bir kronolojik sırayla ele alıp Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplumunun geçirdiği değişimi eserlerinde işler. Yakup Kadri ile ilgili bir açıklama paragrafı vereceklerse ve yukarıda anlatılan sanatçı kimdir diyeceklerse mutlaka bu cümle yer alıyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplumunun geçirdiği değişimi eserlerinde bilinçli bir şekilde işlemiştir arkadaşlar. İşte meşhur eserlerinden birisi Sodom ve Gomorre romanı, siyasi ve toplumsal tarihimizi de en ince ayrıntısına kadar anlatan önemli eserlerindendir diyoruz. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun bazı eserlerini ve bunların içeriğini de bilmekte fayda var. Roman alanında Kiralık Konak, Nur Baba, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre, Yaban, Ankara, Bir Sürgün, Panorama, Hep O Şarkı. Arkadaşlar bakın bir sürü roman yazmış ve romanlarının hepsi değerlidir. Türk toplumunun geçirdiği değişimlere ışık tutar. Hikayeleri Bir Serencam, Milli Savaş Hikayeleri ve Rahmet. Arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Milli Savaş Hikayeleri, Refik Halit Karay'ın Milli Edebiyat Hikayeleriyle <clears throat> karıştırılıyor. Öyleyse Milli Savaş Hikayeleri eşitti Refik Halit Karay'ın, özür diliyorum, Memleket Hikayeleri adlı bir eseri var. Sorularda genellikle bu iki şık veriliyor. Öğrenci karıştırıyor. Milli Savaş Hikayeleri eşittir Yakup Kadri Karaosmanoğlu diyeceğiz. Anı türünde de eserleri var. Anamın Kitabı, Zoraki Diplomat, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Politikada 45 Yıl. Eserlerinde Türk toplumunun geçirdiği değişimleri değişik zamanlarda anlatmıştır. Ayrıca Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan adında iki tane de mensur şiir tarzında eseri vardır. Bunlardan hani şunlar önemli, şunları öğrenmeseniz de olur diyebileceğimiz bir şey yok. Mümkün olduğu kadar tüm eserlerini ezberlemeye çalışalım arkadaşlar.
Halide Edip Adıvar. Ders kitaplarında da ayrıntılı bir şekilde hem metin örnekleri hem hayatı ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Arkadaşlar, Milli Edebiyat dönemine, hatta Cumhuriyet dönemine damgasını vurmuş kadın yazarlarımızdan biridir. Halide Edip Adıvar'ı da yine ayrıntılı bir şekilde öğrenmekte fayda var. İlk romanlarının konusu aşk. Yani gençlik yıllarında yazdığı romanlar aşk konulu. Bunlar neymiş? Seviye Talip ve Handan. Kadın psikolojisinin çözümlemelerine girişir. Eğer bize Yakup Kadri'yi özür diliyorum, Halide Edip Adıvar'ı soracaklarsa mutlaka kadın psikolojisi ifadesi yer alacak. Romanlarında kadınları psikolojik açıdan ayrıntılı bir şekilde anlatabilen ender sanatçılarımızdandır. Eserlerinde kendisi okumuş, entelektüel ve memleket sevgisiyle dolu bir insan olduğu için ideal kadın tipi, yani çağdaş kadın tipini bilinçli olarak öne çıkarır arkadaşlar. Eğer realistse, yine milli edebiyat dönemi sanatçısıysa gözlemlerden faydalanacak. Bunların ortak özelliğidir. Betimlemeleri realist bir nitelik taşır. Halide Edip Adıvar, kalemi çok güçlü bir insan, bir sürü eser vermiş ve eserlerinde özellikle kadın psikolojisini, kadınlarda da çağdaş kadın tipini öne çıkarmaya çalışmıştır. Halide Edip Adıvar'ın belli eserleri, bunlardan birincisi Vurun Kahpeye. İstanbul'dan Anadolu'ya tayin olan Aliye'nin işgal altındaki kasabayı kurtarmak için çabalarken dar görüşlü bazı kasaba insanları tarafından taşlanarak öldürülüşü anlatılır. Biraz önce ne demiştik? Çağdaş kadın tipini özellikle eserlerinde öne çıkartıyor. İşte Vurun Kahpeye adlı eserde çağdaş bir kadın tipi olan Aliye'nin dar görüşlü veyahut nasıl diyelim, yani gelişmeye, değişmeye, çağdaşlaşmaya kapalı bir toplum tarafından öldürülüşü anlatılıyor arkadaşlar. Sinekli Bakkal. Sinekli Bakkal mahallesinde yaşayan insanlar, aydınlar ve saray çevresi gibi 2. Abdülhamit döneminin toplum kesimleri Sinekli Bakkal'da ayrıntılı bir şekilde canlandırılır ve o dönem hakkında da insanın zihninde bir takım bilgiler verir. Tatarcık, Cumhuriyete geçişte eski yeni çatışmasında bilginin önemi ve yeninin zaferi anlatılır. Evet, neymiş? Eski yeni çatışması demek ki bu dönemde de varmış. Eserinde özellikle bilginin önemi ve yeninin, şöyle de diyebiliriz aslında bilimin, çağdaşlaşmanın, işte çağdaş bir toplum olmanın zaferi bir şekilde eserinde işlenmiş diyoruz. <clears throat> Mor Salkımlı Ev, Halide Edip Adıvar'ın çocukluktan 36 yaşına kadar olan öyküsünü anlattığı anı türünde eseri arkadaşlar. Mor Salkımlı Ev'de 36 yaşına kadar olan kendi hayatını anı tarzında anlatmış diyoruz. Ya <clears throat> Halide Edip Adıvar'ın en önemli eserlerinden biridir. Türk'ün Ateşle İmtihanı. Birinci Dünya Savaşı sonrasından Cumhuriyet'in ilanına kadar olan anılarını anlattığı eseridir. Arkadaşlar, Türk'ün Ateşle İmtihanı şu yönüyle önemlidir. Halide Edip Adıvar bir takım yollarla bir şekilde işte İstanbul'dan Anadolu'ya geçince Ulusal Kurtuluş Savaşı'na katılmak için Anadolu'ya geçiyor. <clears throat> Ankara'da bizzat Atatürk tarafından karşılanıyor ve kendisine Kurtuluş Savaşı boyunca cephenin ön hatlarında bulunması için Yakup Kadri ile Halide Edip Adıvar'ı görevlendiriyor. <clears throat> Halide Edip Adıvar Yakup Kadri ile birlikte cephenin savaş alanlarında geziyor. Yaşadıkları, gördükleri bütün gerçekleri tüm çıplaklığıyla anlatıyor. Hatta 30 Ağustos <clears throat> 30 Ağustos Başkumandanlık Meydan Savaşı'ndan sonra Yunanlıları takip eden ne diyelim öncü birliklerin içinde Yunanlıların terk ettiği yerleşim yerlerine, şehirlere ilk giren birlikler arasında Yunanlıların yaptığı yıkımları bütün çıplaklığıyla, bütün gerçekliğiyle ve Yunanların arkasında bıraktığı Anadolu coğrafyasının köylerinin, kentlerinin yanmış, yakılmış, yok olmuş hallerini eserinde çok canlı bir şekilde anlatıyor. Aklımda kaldığıyla sadece bir örnek vereyim. <clears throat> Manisa'nın yanılmıyorsam ya Salihli ya Turgutlu ilçesi. Halide Edip Adıvar diyor ki orada savaştan önce 27 bin, 18 bin bina var. 18 bin ev, öyle düşünün. Hane.
Yunanlılar terk edip <clears throat> Türkler girdikten sonra sayıyorlar sadece 500. 17.500 ev yakılmış, yıkılmış, öldürebildiklerini öldürmüşler. Yunanlıların mezaliminden kaçabilen insanlar dağlara, kırlara, ormanlara saklanmış ve gerçekten halk perişan. İşte Anadolu gerçeklerini milli edebiyatçılar bütün çıplaklığıyla anlatıyor diyoruz ya. Halide Edip Adıvar, Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserde bunu canlı bir şekilde veriyor arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin Milli Edebiyat Dönemi romanının yine etkin elemanlarındandır. Bakın 1889 yılında doğmuş, 1956 yılına kadar yaşamış. Cumhuriyet döneminde de edebiyat hayatı katlanarak ve geliştirerek devam ediyor arkadaşlar. Milli edebiyattan etkilenen sanatçı eserlerinin çoğunu Cumhuriyet döneminde vermiş. Törelerden kaynaklanan batıl inançlar, <clears throat> yanlış batılılaşma, olumlu ve olumsuz davranış örnekleri özellikle eserlerinde bilinçli olarak işleniyor. Reşat Nuri arkadaşlar, Halide Edip Adıvar'ın kadın tiplerinde uyguladığı <clears throat> psikolojik çözümlemelerde, olay anlatımında çok başarılı bir sanatçımız. Yine kendisi diğer milli edebiyat sanatçıları olduğu gibi realist bir bakış açısıyla eserlerini işliyor. Reşat Nuri Güntekin deyince aklınıza hemen Çalı Kuşu. Çalı Kuşu'nun kahramanı, kadın kahramanı Feride gelir. Anadolu'nun geri kalmışlığı, yoksulluğu ve bakımsızlığı ortaya konur. Bir daha söylüyorum. Çalı Kuşu adlı eserde Anadolu'nun geri kalmışlığı, yoksulluğu ve bakımsızlığı bütün çıplaklığıyla anlatılır. Türk Edebiyatı'nda gerçekçi romana yönelimin ilk örneklerinden Çalı Kuşu, gerçekçi romanın ilk örneklerinden olarak karşımıza çıkıyor. Dili ve anlatımı rahat diyor. Arkadaşlar, Çalı Kuşu'nun kahramanı Feride işte öğretmen olmuş. Anadolu'nun ücra köşelerinden bir yere gidip öğretmenlik yaparak halkı kalkındırmak, bilinçlendirmek için işte üzerine düşen vazifeyi yapmak istiyor. Ama orada yaşadıkları işte daha sonra ve işte yaşadığı sıkıntılar ve kendisindeki o idealist yaklaşım Çalı Kuşu romanı yayınlandıktan sonra daha sonraki o dönemdeki öğretmen olan genç kızlarda büyük bir heves oluşturuyor. 11. sınıf Türk Edebiyatı ders kitabında arkadaşlar Çalı Kuşu romanı ile ilgili şöyle bir şey diyor. Çalı Kuşu romanı yayınlandıktan sonra İstanbul'da öğretmen olan yüzlerce bayan, kız öğretmen Anadolu'nun ücra köşelerine gidip öğretmenlik yapmak için Milli Eğitim Bakanlığı'na, o dönemin Maarif Bakanlığı'na bizzat müracaat ediyorlar. Öyleyse <clears throat> edebiyatın amacı aslında toplumu değiştirmek ve geliştirmektir. Hatırlarsanız 9. sınıfta öyle ifade ediyordu. Toplumun değişmesine ve gelişmesine canlı bir şekilde, çarpıcı bir şekilde etki eden bir eser diyebiliyoruz arkadaşlar. Aslında önce bunu tiyatro şeklinde yazmış. Yayın evlerine kapı kapı dolaşmış, hiçbir yayın evi kabul etmemiş. Daha sonra belli bir zaman geçtikten sonra roman şeklinde tekrar tefrika edip bu sefer de basınca da meşhur olmuş Çalıkuşu dünyanın dört bir tarafına değişik dillere de yazılmış arkadaşlar. Yaprak Dökümü önemli eserlerdendir. Ali Rıza Bey adlı dürüst bir memurun yanlış batılılaşma sonucu ailesinin dağılışı anlatılır. Ali Rıza Bey adlı dürüst bir memurun yanlış batılılaşma sonucu ailesinin dağılışı anlatılır. Yeşil Gece, dinin Anadolu'da nasıl bir sömürü aracı olarak kullanıldığını ayrıntılı bir şekilde ortaya koyuyor. Demek ki aslında Anadolu insanının, Türk insanının gerçeklerini eserlerinde milli edebiyatçılar bol bol işliyorlar arkadaşlar. Belli başlı eserleri, romanları Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi daha sayılabilir. Öyküleri Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar. Oyunları Balıkesir Muhasebecisi, Tanrı Dağı Ziyafeti. Arkadaşlar, Reşat Nuri Güntekin'in yine önemli eserlerinden biridir. Gezi Yazısı, Anadolu Notları. Milli edebiyat sanatçıları Cumhuriyet kurulduktan sonra Mustafa Kemal'in de yol göstermesi ve yönlendirmesiyle bizzat Anadolu'nun içlerine gidiyorlar. Anadolu insanlığını gözlemliyorlar. Anadolu insanının işte ne diyelim sorunlarını, yaşadıkları problemleri, Anadolu gerçeğini, kır ve köy yaşantısını eserlerinde işliyorlar arkadaşlar. Bu aslında bir yerde devletin de o dönemde politikası haline geliyor. <clears throat> Evet, teşekkür ediyorum. Milli Edebiyat dönemi romancıları işlediğimiz şahıslar EBA Akademik Destek'te özellikle bu üç kişi alınıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin. Bunları, bu üç şahsı iyi öğrenmenizi temenni ediyorum. Kolaylıklar diliyorum sizlere. Bir sonraki dersimizde Cumhuriyet dönemine geçiş yapacağız inşallah.